Herkese merhaba arkadaşlar. Ateşli Oyuncu kanalından ben Mustafa Ömer. Bugün sizinle beraber FIFA on beş oynayacağız. Hadi başlayalım. Tamam. Barcelona'yı seçeceğiz. Takım olarak. Karşı takım. Tamam, başlayalım. Şu araştırma yerini geç. Bir dakika. Geçemiyoruz. Tamam, şimdi geçtik. Tamam, hadi başlayalım. Biz şu anda ya tamam, tamam, iyi. Ay top. Tamam. Ya, attırmayın şuraya. Messi neredesin Messi? Messi Allah. Ya bunlar gol atmayı bilmiyor ki. Neden biz bunu öğretiyoruz? Tamam, Messi'deyiz. İş bitti bu. Ya Messi sen Allah'ın ya. Ee, tamam. Ya tamam. Iniesta. Iniesta. Tamam, bir sıfır. Dakika bir gol bir vermiş.
Tam Messi. Attı. Tamam. on yedinci saniyede Messi. Aynen. Daha fazla oyun gelmesini istiyorsunuz oyun videoları like atmayı da unutmayın. Tamam. Hadi. Tamam. Messi değil. Ya. Neymar, Iniesta falan filan bana yardım et. Tamam. Messi'deyiz. Ya yanlış tuşa bastım. Neyse. Oo, hadi. Şurada <clears throat> online'da oynuyorum da bu online'da değil, P E S neye bağlantım var. O yüzden şu sağ ya da sol sol köşede şey çıkabilir. Aynen şimdi çıktığı gibi. Tabi videoda da çıkacak mı onu da bilmiyorum. Büyük ihtimalle çıkar. Hadi. Ne? Tamam. Hakem üç saniye arttırdı. Zaten kırk beşe yarı bitti abi, bırak. Yarı bitti bırak. Yarı bitti. Yarı bitti oğlum. Tamam şimdi bitti.
Tamam, başlayalım hadi. Bu arada arkadaşlar iki bin on yedi yeni yılınız kutlu olsun. Hadi ve gol. Messi. Hani her golde Messi yani. kırk sekizinci saniyede Messi. Tamam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey koyacağım ben. Ee, sağ köşeye ya da sol köşeye. FIFA mı yoksa e, P E S mi? Aynen. Oraya oy vermeyi unutmayın. Sağ üst köşede ya da sağ, ya da sol üst köşede öyle bir şey olacak. Oy. Aynen. İ butonu gibi bir şey. Ona tıklayacaksınız. Zaten onu da söylememe gerek yok da herkes onu bilir. Ya. Ya. Tamam çıksın çıksın tamam. Öyle bakıyor öyle. Hadi. Hadi. Hayır hayır gol atacak. Tamam atamadı, kaleci adamsın lan. Tamam. Messi'deyiz. Koş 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 koş. Ve gol. yetmiş altıncı saniyeden Messi'den bir gol.
Lan geç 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 hadi geç lan. Ya. Ya Pedro ya. Pedro'nun daha saatte ismini de görmedi. Sağ ya da sol. Samson'u hep karıştırıyor. Tam sağymış. Aynen sağ üst köşeymiş bir de. Ve Messi'den kare ve headshot. Headshot demeyin. Oğlum bak şurada <laughs> görenler yorumlara belirtsin. Geçti de sana o yüzden. Ah. Oh. Tamam. Bak. Messi'ye at orasını. Messi sen atar mı ya? Tam doksanıncı saniye oldu, bitecek. Tamam bitti. Ve kazanan Barcelona. Bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.